Arkadaşlar merhaba. Konumuz 17. 23. föydeki kırılma ile ilgili 13. soruda kalmıştık. Bu kırılma konusundaki kaldığımız soruda dersimize devam ediyorum arkadaşlar. Birbirine paralel saydam K, L, M ortamlarında tek renkte I ışını şekildeki yolu izliyor. I ışınının K, L, M ortamlarındaki sürati VK, VL, VM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar kırıcılık indisi dikkat ederseniz gelen ışın K'dan L'ye geçerken ne olmuş? Yüzey normalinden uzaklaşmış. Kırıcılık indisi ile ışığın hızı ters orantılıydı arkadaşlar. K'dan L'ye gelen ışık normalden uzaklaşmış. L'den M'ye geçerken de normale yaklaşmış dikkat ederseniz. K'dan L'ye gelirken normalden uzaklaşmış. L'den M'ye geçerken normale yaklaşmış. O zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Şu kalemimizin ucunu bir ayarlayalım. K'dan L'ye geçerken normalden uzaklaştığına göre K'nın kırıcılık indisi N'den L'den büyük olmuş oluyor. K'nın kırıcılık indisi büyüktür L ortamının kırıcılık indisinden. Peki L'den M'ye geçerken ne olmuş arkadaşlar? L'den M'ye geçerken de normale yaklaşmış. O zaman M ortamının kırıcılık indisi L'den büyük olmuş oluyor. M ortamının kırıcılık indisi L'den büyük olmuş oluyor. Şimdi K'dan L'ye geçerken, L'den M'ye geçerken indisleri farklı yaptık. Kırıcılık indislerini tespit ettik. Şimdi K ile M arasındaki kırıcılık indisi ne şekilde olmuş arkadaşlar? K'dan gelen ışın M ortamında normale yaklaşmış. Normale yaklaştığı için M ortamının kırıcılık indisi K'dan büyük olmuş oluyor. M ortamının kırıcılık indisi K ortamından büyük olmuş oluyor. Şimdi bunları sıraya bırakırsak kırıcılık indisi en büyük olan hangisi olmuş oldu? M ortamının kırıcılık indisi büyüktür.
K'dan büyüktür. K ortamının kırıcılık indisi de arkadaşlar L'den büyük olmuş oluyor. Şimdi kırıcılık indisi ile ışığın hızı ters orantılı olduğu için kırıcılık indisi düşük olan bölgede hız daha fazladır. Işığın sürati daha fazladır. Öyleyse burada kırıcılık indisi en düşük olan hangisi? L ortamı. L ortamında hız daha fazladır. VL büyüktür. K ortamından VK o da büyüktür arkadaşlar M ortamından. Bu şekilde sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir başka soruya geçelim. Birbirine paralel saydam KLM ortamlarında tek renkli I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri NK, L, NL, NM arasındaki ilişki nedir? Şimdi baktığımız zaman K'dan L'ye gelen ışın yüzey normaline yaklaşmış. L'den M'ye geçerken de normalden uzaklaşmış. L'den K'ya geçerken de arkadaşlar yine aynı şekilde normalden uzaklaşmış. Öyleyse nasıl oluyor arkadaşlar? Işın K'dan L'ye normale yaklaşmış. Normale yaklaştığı için L ortamının kırıcılık indisi K'dan büyüktür. L ortamının kırıcılık indisi K'dan büyüktür. L'den M'ye normalden uzaklaşmış. L'den M hatta geçmemiş, normalden uzaklaştığı için yansıma yapmış. O zaman L ortamının kırıcılık indisi M'den büyüktür. L ortamının kırıcılık indisi M ortamından büyüktür. N'nin M ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. Şunu şöyle M diyelim. Şunu şöyle L olduğunu güzel belirtelim. K'dan M'ye ışınlar paralel olduğu için arkadaşlar Evet. K'dan M'ye ışın tam yansıma yapmıştı arkadaşlar burada. K'dan M'ye geçerken tam yansıma yapmıştı. Tam yansıma yaptığı için K ortamının kırıcılık indisi M'den büyüktür. K ortamının kırıcılık indisi M ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. Bunu tespit ettikten sonra buradan şimdi sıraya sokarsak arkadaşlar, L ortamının kırıcılık indisi büyüktür. L ortamının kırıcılık indisi büyüktür. K ortamından K ortamının kırıcılık indisi de büyüktür M ortamından. Bu şekilde tespit etmiş olduk arkadaşlar. Bir başka soruya geçelim. Sorumuzun cevabı bu şekilde. Saydam KLM ortamlarında tek renkli I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre KLM ortamlarının kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi K'dan L'ye geçerken arkadaşlar yüzey normaline yaklaşmış. L'den M'ye geçerken yüzey normalinden uzaklaşmış. Şimdi K'dan L'ye normale yaklaştığı için K ortamından L ortamına geçerken normale yaklaştığı için L'nin kırıcılık indisi K'dan büyüktür. Büyüktür K. L'den M'ye geçerken normalden uzaklaşmış. O zaman ne olmuş oluyor? L'nin kırıcılık indisi M'den büyüktür. L'nin kırıcılık indisi M'den büyüktür. KM ışınları dikkat ederseniz bakın arkadaşlar şu açılara dikkat edelim. Bakın şuradaki açılara dikkat edelim. K'dan M'ye ışınlar paralel olduğu için, yani şu ışınlar şuradaki ışın birbirine paralel olduğu için buradaki K'nın kırıcılık indisiyle M'nin kırıcılık indisi birbirine eşit olmuş oluyor. Yani K'nın kırıcılık indisi eşittir M'nin kırıcılık indisine. Çünkü ışında bir sapma olmamış. K ortamından M ortamına geçerken M'nin kırıcılık indisine eşit olmuş oluyor. Bundan sonra şimdi sıraya soktuğumuz zaman bunlar arasındaki ilişkide L ortamının kırıcılık indisi büyüktür K ortamının kırıcılık indisinden. K ortamının kırıcılık indisi de arkadaşlar M'ye eşitti. Sorumuzun cevabı bu şekildedir arkadaşlar. Bir başka soruya geçelim. Birbirine paralel K, L, M, N ve P ortamlarının kırıcılık indisleri N, K, N, L, N, M, N, N ve N, P'dir. K, L, M, N ortamları ve P ortamlarının kırıcılık indislerini vermiş arkadaşlar. Tek renkli I ışını şekildeki yolu izlediğinde aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi dikkat ederseniz K'dan L'ye geçerken yüzey normaline yaklaşmış. K'dan L'ye geçerken yüzey normaline yaklaştığı için arkadaşlar buradaki L'nin kırıcılık indisi K'dan büyüktür. Şimdi biz maddelerden gidersek K'nın kırıcılık indisi N'den N'nin kırıcılık indisinden büyüktür. Yani şu ifadeye okuyorum. K'nın kırıcılık indisi N ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. Şimdi baktığımız zaman K'dan K ortamı burası. N ortamı burası. Işın K'dan N ortamına geçerken normale yaklaşmış. Normale yaklaştığı için N'nin kırıcılık indisi şöyle K'dan büyüktür. K ortamının N ortamına geçerken 60 derecede gelen, normalde 60 derece yapan, gelme açısı 60 derece olan ışın burada N ortamında normale yaklaşmış. Normale yaklaştığı için bize hangi yargılardan hangileri doğrudur diyor. Burada bu birinci doğru değil arkadaşlar o zaman. Burada tam tersini söylemiş çünkü.
İkincisine baktığımız zaman L ortamının kırıcılık indisi P'den büyüktür. L ortamı şurasıdır. L ortamının kırıcılık indisi P'den büyüktür demiş. Burada gelen ışın L ortamında P ortamında nasıl olmuş arkadaşlar? Normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaştığı için L ortamının kırıcılık indisi P'den büyük olmuş oluyor. L ortamının kırıcılık indisi P'den büyük olmuş oluyor. P'den büyük olduğu için. İkinci maddede ne demiş? L'nin kırıcılık indisi P'den büyüktür. Bu doğru o zaman arkadaşlar. Üçüncüsüne bakıyoruz. K ortamının kırıcılık indisi P'den büyüktür. K ortamının kırıcılık indisi P'den büyüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü gelen ışın yüzey normalinden uzaklaşmış oluyor. Şu aradakileri çıkardığımız zaman düşünün. K'dan doğrudan P ortamına geldiği zaman normalden uzaklaşmış. O zaman K ortamının kırıcılık indisi K ortamının kırıcılık indisi P ortamının kırıcılık indisinden büyük olmuş oluyor zaten. Normalden uzaklaştığı için. Burada ne demiş? K ortamının kırıcılık indisi P'den büyüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Sonuncuya bakalım. Sonuncuda L ortamının kırıcılık indisi N ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. L ortamının kırıcılık indisi N ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. L'den gelen ışın arkadaşlar yüzey normaline yaklaşmış vaziyette. Yüzey normalinden L'den gelen ışın, şu L ortamından gelen ışın yüzey normaline yaklaşmış vaziyette. L ortamının kırıcılık indisi N ortamının kırıcılık indisinden büyüktür arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bize hangileri doğru diye sormuştu zaten. 1, 2, 3 doğrudur arkadaşlar. 1, 2, 3 doğrudur. N ortamından L ortamından gelen ışın burada dikkat ederseniz yüzey normalinden uzaklaşmıştır. L ortamının kırıcılık indisi N'den büyük olmuş oluyor. Evet, bir başka soruya geçelim.
Saydam KLM ortamlarında tek renkli S ışını şekil 1'deki yolu izliyor. Buna göre L ortamı sistemden alınır. S ışını şekil 2'deki gibi gönderilirse hangi yolu izler? Şimdi ışın bu açıyla geldiği zaman arkadaşlar dikkat ederseniz K'dan L'ye geçerken L ortamında normalden uzaklaşmış. L'den M'ye geçerken yine normalden, yüzey normalden uzaklaşmış. Şimdi ışın aynı açıyla M ortamına gönderilirse, bu açıyla M ortamına gönderilirse sapması yine bu şekilde olur arkadaşlar. Yani bu ortamdan bu ortama gönderildiği zaman L ortamı sistemden alınırsa yine bu şekilde olmuş olur. Ama ışın yüzey normaline bakın. Yüzey normali şurası olmuş oluyor. Nokta nokta şurası yüzey normali olmuş oluyor. Yüzey normali gelen ışının normalle yaptığı açı arttığı için burada dikkat ederseniz yüzey normali burasıdır. Şunu şöyle ne diye belirtelim. Burada yüzey normalle yaptığı açı dikkat ederseniz iki katına çıkmış vaziyette. Yani o zaman ışının sapması ne şekilde olur arkadaşlar? Bu vaziyette geldiği zaman sınır açısı 90 derece sapmış oluyor. Şurası 90 derece olmuş oluyor. Sapması 90 derece olmuş oluyor. Yani açı büyütüldüğü zaman gelen ışının sapması, yansıması, gelen ışının normalde yaptığı açı arttığı için ışın tam yansıma yapar. Tam yansıma yaptığı zaman da arkadaşlar burada şekil 2'deki gibi olmaz. Şekil 1'deki gibi olur. Neden? Gelen açıyla gelen açı şu, gelen açı yansıyan açı birbirine eşit olması lazım. Dikkat ederseniz şu noktadan gelmiş vaziyette. Şuradaki mesafe şu şekilde 2 birim. Bunun bir ışının yansıması da yine 2 birim olduğu için şöyle. Yani L ortamı sistemden alınırsa S ışını şekil 2'deki gibi gönderilirse hangi yolu izler diye soruyordu. 1 numaralı yolu izler arkadaşlar. 2 numaralı yol olmaz çünkü dikkat ederseniz yansıma kanunlarına göre ışının bu şekilde yansıması mümkün değil. Işının yansıması gelen ışının normalle yaptığı açı, yansıyan ışının normalle yaptığı açı birbirine eşit olması lazım. Bu kuralımızı unutmayalım. Bundan dolayı olmaz. Sadece 1 numaralı ışın olur arkadaşlar tam yansıma yaptığı zaman.
Bir başka sorumuz. Havadan paralel cam levhaya gönderilen kırmızı renkli I ışını şekildeki yolu izliyor. Paralel kayma miktarı X, yani şu. Cam kalınlığı azaltılırsa azalır. Mavi ışık kullanılırsa artar. Cam yerine levha su ile kaplı olsaydı azalırdı. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi camın kalınlığı sapma miktarını, camın kalınlığı azaltılırsa arkadaşlar sapma miktarı azalır. Bu doğrudur. Camın kalınlığı azalırsa sapma miktarı azalır. Mavi ışık kullanılırsa artar. Mavi ışık arkadaşlar daha çok kırılacağı için artar. Yani X mesafesi, sapma mesafesi artar. Bu da doğrudur. Üçüncüsü neydi? Cam yerine levha su ile kaplı olsaydı azalırdı. Suyun kırılma indisi cama göre daha az olduğu için arkadaşlar kırılma azalır. Kırılma azaldığı için X de azalırdı. 3 de doğru. Yani bu üçüncü de doğru arkadaşlar. Bu yargılardan hangileri doğrudur diye soruyordu. Üçü de doğrudur. 1, 2, üçü de doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Görünür uzaklık. Havuz kenarında havuza baktığımızda derinliğinin olduğundan daha az görülmesi, su içindeki balığa baktığımızda daha yakında görülmesi, ışığın farklı bir ortama geçişinde kırılmasından kaynaklanır. Görme olayı cisimlere çarpan ışınların yansıyarak göze gelmesiyle gerçekleşir diye. Bunu daha önce de söylemiştik. Tekrar söylüyorum. Görme olayı cisimlere çarpan ışınların yansıyarak göze gelmesiyle gerçekleşir. Farklı bir ortamdan geçerek kırılan ışın doğrultu değiştirir. Göz cismi kırılan ışının doğrultusunda görür. Bu nedenle göz cismi olduğu yerden daha farklı bir yerde görür. Hava ortamından normale yakın doğrultuda bakan gözlemci. Bununla ilgili arkadaşlar bir şekil var. Sunumu alayım, oradan devam edeyim. Böyle yapsak.
Evet. Hava ortamından normale yakın doğrultuda bakan gözlemci, gözlemci zaten arkadaşlar şudur. Ben yine kalemimizi ayarlayayım. Gözlemci burada. Bakan gözlemci K cisminden çıkan ışınların sudan havaya geçmesi sırasında kırılması nedeniyle, dikkat ederseniz K cismi suyun dibinde arkadaşlar. Buradan K'dan çıkan ışınlar sudan havaya geçerken normalden uzaklaştığını kırıldığı için kırılması nedeniyle cisim K üstü noktasında görür. Hani göze gelen ışın doğrultusu K üstündeymiş gibi, cismi K bu noktadaymış gibi görür. Göz az kırıcı ortamdan cisim çok kırıcı ortamda ise, göz az kırıcı ortamda, cisim çok kırıcı ortamda ise göz cismi daha yakında görür. Burada bir başka tam tersini düşünelim. Şöyle. Evet. Bir başkası arkadaşlar. Başka göz suyun içindeki cisme bakıyordu. Şimdi suyun içindeki balığın suyun dışındaki L noktasına bakmasını düşünelim. L cisminden çıkan ışınlar kırılarak, dikkat ederseniz L'den çıkan ışınlar kırılarak balığa L üstü noktasındaymış gibi. L'den ki ışın balığın gözüne suda kırıldıktan sonra bu doğrultuda geliyor. Bu doğrultunun uzantısı L üstünde, yani balık L noktasının L üstünde bu noktadaymış gibi görür. Şu noktadaymış gibi görür. Ortamların kırıcılık indisleri arasındaki fark arttıkça gözlemci cismi gördüğü ortamların kırıcılık indisleri arasındaki fark arttıkça gözlemcinin cismi gördüğü uzaklık daha çok ya da daha az olur. İndis farkı arttıkça biz balığı daha yakında, balık bizi daha uzakta görür. Biraz küçültelim. Şuradaki görünür derinlikle ilgili bunu ayarlayamadım. Görünür derinlik deminkinde mesela arkadaşlar şurada. Şimdi K, suyun dibindeki K noktası nerede gözüküyordu? Şurada K üstünde gözüküyordu. Biraz daha büyütürsek şöyle yukarıya alayım.
Dışarıdan bakan göz K, suyun dibindeki K noktasını K üstündeymiş gibi. Şimdi K'dan çıkan ışınlar göze gelirken kırılmaya uğruyordu. Kırılmadaki göze gelen ışının doğrultusunda K, suyun dibindeki K'yı buradaki K üstündeymiş gibi, yani bu noktadaymış gibi K cismini görüyor. Burada görünür derinlik şu H üssü. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Görünür derinlik H üssü. Cismin sıvı yüzeyine olan uzaklığıyla doğru orantılıdır. Cismin sıvı yüzeyine olan uzaklığıyla doğru orantılıdır. Cismin bulunduğu ortamın kırıcılık indisiyle ters orantılıdır. Tekrar ediyorum. Cismin bulunduğu ortamın kırıcılık indisiyle ters orantılıdır. Gözlemcinin bulunduğu ortamın kırıcılık indisiyle doğru orantılıdır. Yani gözlemcinin bulunduğu ortamın kırıcılık indisiyle doğru orantılıdır. Üç nedenle bu görünür derinlik değişebiliyor. Şimdi konuyla ilgili son bir sorumuz kaldı. Bunu da yapalım. Dersi bitirelim arkadaşlar. Aynı yükseklikte KLM sıvıları bulunan kapların tabanlarında aynı renkli X cisimleri vardır. Şimdi baktığımız zaman su derinlikleri aynı, su miktarları, yükseklikleri aynı. Tabanlarındaki X cisimleri de aynı renkli X cisimleri var. Onlar da aynı. Hava ortamındaki gözlemciler X cisimlerini X üssü olarak görmektedir. Yani şimdi K'ya bakan gözlemci X noktasını şu X üstüne şuradaymış gibi görüyor. Şu noktadaymış gibi görüyor. Yani şunu burada değil burada görmüş oluyor X üstünde. L'ye bakan gözlemci suyun dibindeki X cismini bu X üssü olaraktan buradaki K'daki H1 mesafede görmüş oluyor. L'deki H2 mesafede görmüş oluyor. M'deki de arkadaşlar X cismini bu noktada görmüş oluyor. H3 mesafede görmüş oluyor. Burada şimdi görmektedir. H3 büyüktür H1'den, o da büyüktür H2'den olduğuna göre ortamların kırıcılık indisleri NK, NL, NM arasındaki ilişki nedir? Cisimlerin bulunduğu ortamların kırıcılık indisi arttıkça görünür derinlik azalır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Cismin bulunduğu ortamın kırıcılık indisi arttıkça görünür derinlik azalır. En az görünür derinlik M'de, en az görünür derinlik M'de, şimdiki Derinlik dediğimiz yüzeye olan şu mesafeden bahsediyoruz arkadaşlar. En az görünür derinlik M'de, en çok görünür, en fazla görünür derinlik de L'de. Yani şu görünür derinlik dediğim zaman şu mesafeden bahsetmiş oluyorum. Şu mesafelerden, suyun yüzeyine olan mesafeden bahsetmiş oluyorum. En az M'de, en çok L'de görünür derinlik. Bu nedenle arkadaşlar M'nin kırıcılık indisi K'dan büyüktür. M'nin şöyle kırıcılık indisi K'dan büyüktür. K'nın da kırıcılık indisi L'den büyüktür. Sorumuzun cevabı bu şekildedir arkadaşlar. Dersi burada bitiriyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın çocuklar.